Dın dırı tı tı dın dın dı dın. Pişt. Ay Ali, ne yapıyorsun orada ya? Sessiz sessiz ödüm koptu. <laughs> Kusura bakma hayatım. Korkuttun mu? Evet korktum. <laughs> Ne yapıyorsun orada sessiz sessiz? Beni mi izliyorsun? Evet seni izliyorum. <laughs> Niye sabah sabah beni izliyorsun? Çok özledim çünkü seni. Öyle mi? Aklınız neredeydi bu zamana kadar? Ya aşkım ya, biz bu konuları dün akşam konuşup kendi aramızda halletmedik mi? <laughs> Tamam tamam, şaka yapıyorum, merak etme. <laughs> Çocuklar, hadi bakalım kahvaltıya, kahvaltı hazır. Bak her zamanki gibi geç kalacaksınız yine. Hadi, hadi. Çocuklar, bağırtırmayın annenize. Hadi kahvaltıya. <laughs> Ben söyledim, sen niye söylüyorsun bir daha? E senin yorulmanı istemedim. Bir kere de ben söyledim. Allah Allah. <laughs> Sen bayağı romantik bir adam oldun Ali. Bu ayrılık yaramış sana galiba. Ben arada böyle şeyler yapsam mı sana? Ay aman Allah korusun. <laughs> Şaka yapıyorum zaten, merak etme. Sen uslu durduğun sürece ve eve böyle yabancı kadınlar almadığın sürece bizim aramız bozulmaz hayatım, merak etme. Ya aşkım lütfen ya, şu konuları konuşmayalım artık. Hem oldu bitti bak. Arzu Hanım'la da ilişkimi kestim. Konuşmuyorum da artık. Bir daha olmayacak öyle bir şey. Söz verdim sana. Umarım sözünde durursun Ali. Umarım bir tane daha Arzu vukuatıyla karşılaşmayız. Karşılaşmazsın, merak etme canım karım benim. <laughs> Tamam. Çocuklar, hadi diyorum bak, kahvaltınız soğudu. Hadi servisiniz gelecek, geç kalacaksınız hadi. Günaydın anne. Günaydın anne. Günaydın, günaydın. Hadi bakalım geç kalıyorsunuz. Hadi yapın kahvaltınızı, oturun hemen. Oo, anne ellerine sağlık ya. Çok güzel gözüküyor. <laughs> Afiyet olsun. Hadi hemen yiyin yemeklerinizi, sonra doğru okula bak. Geç kalacaksınız. Tamam tamam. Baba, sen bundan sonra burada mı kalacaksın? O ne demek lan eşek herif? Tabii ki burada kalacağım. Benim evim burası. Yok estağfurullah babacığım, ben öyle bir şey söylemek istemedim de. Hani siz en son annemle ayrılıyordunuz, boşanıyordunuz, kavga etmiştiniz. Sen de pılını pırtını toplayıp gitmiştin ya bu evden. O yüzden dedim yani ben. Allah Allah. O yüzden mi dedin yani sen? Allah Allah. Oğlum senin okulun yok mu yavrum ha? Okulun yok mu? Derslerin yok mu senin? Sen okulunla derslerinle ilgilen çocuğum, tamam mı? Geri kalan mevzulara karıştırma. Tamam baba ya, bir şey demedim. Yani daha düne kadar burada kalmıyordun ama annemle barışır barışmaz bu eve geri döndün de ondan dedim yani. Oğlum sabah sabah baba dayağı yeme istersen sen. Hadi çocuğum. Hadi, hem siz geç kalmıyor musunuz? Hadi bitirin kahvaltılarınızı, okulunuza hadi. Ha anne, ben bugün okula gitmiyorum bu arada. O niye ya?
Ali bir dakika dur, konuşsun çocuk. Niye okula gitmiyor musun ya sen, okulu mu asıyorsun yoksa? Hayır baba, okulu falan asmıyorum. Niye gitmiyorsun o zaman okula? Ya baba bir dinlersen açıklayacağım. Allah Allah. Dilde papuç kadar maşallah. Ya Ali tamam sen otur hadi kahvaltıya. Allah Allah. Niye gitmiyorsun oğlum okula? Bizim öğretmen hastaymış anne. O yüzden bugün okula gelmeyecekmiş. Bugün o yüzden boşu boşuna okula gelmeyin dediler. İyi peki madem. Bir dakika bir dakika. Okula gitmeyip ne yapacaksın sen? Nasıl ne yapacağım baba? Oğlum okul yok mu bugün? Okuluna gitsene sen. Okula gitmeyip evde ne yapacaksın bütün gün? Oturacağım. Ya niye oturacaksın Allah Allah? Bütün arkadaşların okula gidiyor. Sen niye oturacaksın evde? Yok öyle bir şey. Okuluna hadi. Ya baba öğretmenimiz hasta, ders yok bugün. Niye gideyim okula? Lan oğlum bana karşı çıkma yavrum, tamam mı? Kahvaltını yapıyorsun, doğru okuluna gidiyorsun. Hadi. Bilmiyoruz sanki, okulu asmak için yapıyorsun bunları. Ali ne alakası var? Aa, sabah sabah çocuğu iyice haşladın yani. Haşlarım ben. Ben onun babasıyım. Benim yokluğumda yeterince kaytarmışsın okuldan zaten. Öğretmenlerinden haber geldi bana. Anne, ben okulu hiç kaytardım mı? <laughs> Hayır oğlum, kaytarmadın. Gördün mü babacığım? Allah Allah. Ya oğlum, sabah sabah ne laf yetiştirdin ya? Aa, dil papuç kadar. Ben evden gittim gideli siz bir değişmişsiniz, bir şey olmuşsunuz siz, hayırdır? O havanı söndürürüm seninle. Ay Ali, çocuk bir şey demedi canım. Allah Allah, okula gitmeyeceğim dedi. Ayrıca benim haberim var. Öğretmenleri yazmıştı bana. Merak etme. İyi, bir daha okulu kaytardığını görmeyeceğim ama. Tamam baba, kaytarmam. Hadi oğlum hadi otur sen de ye yemeğini artık, buz gibi oldu hadi. Tamam. Bana bak Yusuf. Efendim baba. Sen ne yapacaksın bugün yani, okula gitmeyip böyle evde mi geçireceğim bütün günü? Evet yani kahvaltımı yaparım, sonra da havuza girerim, hava çok sıcak. Olmaz. Niye olmaz baba? Olmaz oğlum olmaz yani, havalar o kadar yeterince ısınmadı yani, havuza girme şimdi, hasta olursun canım. Yo, biz giriyoruz arkadaşlarımla, denize de giriyoruz. Hava sıcak hem baba. La oğlum girme diyorsam girme, tamam mı? Hasta olursun. Gerek yok şimdi. Hem havuzu daha ilaçlatmadık biz. E baba geçen gün geldi ilaçladılar ya o havuzu. Ha öyle mi? Evet. Geçen gün geldi ilaçladılar havuzu. Biz havuza giriyoruz valla. Evet baba giriyoruz. Ya tamam ben bugün havuza girilmeyecek dedim. Allah Allah. Ya baba ya ama bugün kızlar gelecekti bize, birlikte havuz partisi yapacaktık. Havuza girecektik biz. Hayır kızım. Aa, hem niye arkadaşların geliyor bu eve ya? Allah Allah, kafe mi burası? Bütün arkadaşlarınızla burada buluşuyorsunuz. Dışarıda buluşsanıza. Ya hava çok sıcak diye burada buluşacağız. Hem annemin haberi var değil mi anne? Evet Ali, benim haberim var. Ben izin verdim. Bırak buluşsun çocuklar. Hayır ya, ben istemiyorum. Hem bana bakın. Oturun bakalım yerlerinize. Konuşma yapacağım ben. Yine ne konuşması ya? Şşt.
Evet sevgili ailem. Biliyorsunuz ki çok zor zamanlardan geçtik. Annenizle boşanma aşamasındaydık. Ama çok şükür ki boşanmadık. Zaten ben boşanmayacağımızı biliyordum da. <laughs> Çünkü anneniz bensiz yapamaz. <laughs> Baba, yalnız annem sensiz değil de sen annemsiz yapamıyor gibisine. Annemin keyfi yerindeydi. <laughs> Şşt oğlum, sen sabah sabah dayak yiyeceksin benden ne? Tamam baba ya, şaka yaptım. Aa, yapma oğlum, yapma evladım. Hadi kahvaltın bittiyse naş, hadi. Evet sevgili ailem. Dediğim gibi annenizle boşanmaktan vazgeçtik. Çünkü biliyorsunuz ki üçüncü bir kardeşiniz olacak. Anneniz hamile ve üçüncü bir kardeşiniz olacak. O yüzden kardeşiniz doğana kadar bütün ev işlerini annenizin yerine sizler yapacaksınız çocuklarım. Ne? Nasıl yani? Biz yapacağız derken? Nasıl ya? Bulaşıkları da mı biz yıkayacağız? Çamaşırları da mı biz katlayacağız baba? Evet oğlum, çamaşırları da siz katlayacaksınız, bulaşıkları da siz yıkayacaksınız. Aynen öyle, çok doğru anlamışsınız. Aferin benim akıllı çocuklarım. Ya baba hayır ya, ben bulaşık falan yıkayamam. Pis pis kokar onlar öyle. Yıkayamam ben öyle şey. Baba ben de çamaşır katlamasını bilmiyorum ya. Tamam oğlum, öğrenirsiniz, onu da öğrenirsiniz. Ya baba, erkek adam çamaşır mı katlar ya? Lan ne erkek adamı? Ne erkek adamı? Çocuksun sen daha, ne erkek adamı? Ne oldu yavrum? Çamaşır katlayınca karizman mı çizilir? Yok yani karizmam çizilmez de baba yani niye biz yapıyoruz ki bu işleri? Temizlikçi tutalım. Evet baba, eve bir temizlikçi tutalım, o yapsın. Hayır, temizlikçi falan tutmayacağız. Annenizin yerine siz yapacaksınız. Ya baba hayır ya, ben ev falan temizleyemem. Ben daha gençliğimin baharındayım. Allah Allah, bak sen küçük hanıma. Arkadaşlarınla buralarda parti yapıp evini ağzına sıçarken iyiydi ama değil mi? Şşt Ali, aa. Pardon hayatım, çok özür dilerim. Bana bakın, son kez söylüyorum. Kardeşiniz doğana kadar, yani 9 ay boyunca anneniz gül gibi bir hamilelik yaşayacak. Siz de ona yardım edeceksiniz. Bulaşıkları siz yıkayacaksınız, çamaşırları siz katlayacaksınız, kıyafetleri siz ütüleyeceksiniz, evi siz süpürüp sileceksiniz. Duydunuz mu beni? Annenizin yorulmasını istemiyorum. O yüzden annenizin hamileliği boyunca anneniz ayaklarını uzatıp bol bol dinlenecek, kardeşinizi büyütecek. Siz de o sırada ev işleriyle ilgileneceksiniz yavrularım. Anlaşıldı mı? Anlaşılmadı. Ben böyle bir şey kabul etmiyorum. Ben de kabul etmiyorum. Allah Allah. O zaman telefon ve tabletlerinize elveda dersiniz. Ya baba ya. Ya anne bir şey de şu babama ya. Ben bu yaşımda bulaşık falan yıkayamam. Ev falan temizleyemem ben ya. Anne ben de ya. <laughs> Tamam tamam, merak etmeyin. Babanız şaka yapıyor zaten. Yo, şaka yapmıyordum. Ali tamam. Aa. Hadi oturun siz, bitirin kahvaltılarınızı hadi.
Hayatım ben şaka yapmıyordum ya, ben doğruları söylüyordum. Bırak yapsınlar. Kazık kadar oldular, bir işe yarasınlar. Hayatım tamam da onlar daha genç. Bırak. Yani o sabah okula gidiyorlar, akşam arkadaşlarıyla buluşuyorlar falan. Bırak onlar okuluna gitsinler, ders çalışsınlar. Gerisini ben hallederim yani. Hayatım olur mu öyle şey? Sen hamilesin şimdi. Sen uzat ayaklarını dinlen, bırak, boş ver. Bunlar yapsın ev işlerini. Hem kazık kadar oldular, büyüdüler artık ya. Yaparlar, bir yardımı dokunsunlar. Hayatım tamam da gerek yok böyle bir şey. Bak ben iyiyim. Hem zorlanmıyorum, yorulmuyorum da. Yani iyiyim ben, merak etme. Hem 9 ay boyunca nasıl yapacaklar onlar? Ya hayatım o zaman bari bir temizlikçi bir şey tutalım yani. Senin yerine o yapsın işleri. Hayatım gerek yok. Eğer hamileliğim çok zor geçerse ileride tutarız bir hizmetçi. Tamam mı? Ama şu anlık bak ben gayet iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Hem daha hamileliğin başlarındayım ben, merak etme. Bir şeyim yok yani, ben hallediyorum yavaş yavaş. Hayatım ben sen yorulma diye diyorum yani. Hayatım yorulmuyorum, merak etme, iyiyim ben. Tamam hallederim. Çocuklar hadi bakalım, servisiniz geldi hadi. Hadi bittiyse kahvaltılarınız hadi. Tamam anne ben çıkıyorum. Tamam kızım, iyi dersler. Görüşürüz baba. Aa, gel sen buraya gel, sen bana ne dedin? <laughs> Ali tamam, aa, Allah Allah, çocukla çocuk olma. Hareketlere bak ya, ben gitmişim bir aşmışsınız siz kendinizi, ne oldu böyle? He? Alt tarafı 2-3 hafta evde kalmadık. Biz gittik gideli evi mahvetmişsiniz. <laughs> Baba senin biraz sinirlerin mi bozuk? Yo, ne alakası var oğlum? Ne bileyim, bana öyle geldi herhalde. Sana öyle gelmiştir yavrucuğum. Hadi kahvaltın bittiyse odana hadi. <laughs> Tamam. Aa bir dakika bir dakika, buraya gel, bulaşıklar toplanacak Yusuf. Hayatım tamam. Aa, Ali bırak da çocukları rahat gitsinler. Nereye gitsinler ya, bu kadar bulaşığı kim toplayacak? Tamam ben toplarım. Ya hayatım sen uzat ayaklarını dinlen. Aa Ali'ciğim lütfen ya, sabah sabah hadi lütfen. Sen de geç içeri, ben hallederim buraları şimdi 2 dakikada. Hayatım ben sana yorulma diye diyorum. Yorulmuyorum hayatım, ben yorulmuyorum. Aa iyiyim ben. Tamam ben halledeceğim buraları, hadi sen geç içeri. İyi tamam. Oh çok şükür bitti. Aa Ali? Ali? Ali ne oluyor? O ses ne? Ali? Ah, Ali ne oldu burada? Hayatım gelme gelme, ayağına cam kırığı falan batar. Ali ne oldu burada ya? Ya yok bir şey. Ben şu üniteyi düzenleyeyim derken yanlışlıkla yere düşürdüm bunları. Ah Ali ya, ne yaptın sen? Tamam sen çık, ben hallederim. Hayatım dur, senin bir yerine bir şey olur şimdi, gerek yok, ben halledeceğim ben de. Ya Ali'cim tamam dur. Süpürülmesi lazım buranın. Tamam ben süpürürüm. Ben de, sen geç içeri dinlen. Ya Ali yardım etseydim. Tek başına nasıl yapacaksın bunları? Tamam hayatım halledeceğim ben. Ali.
Aşkım, biraz sakin mi olsan acaba? Hayatım, sakinim zaten ben. Sakin değilsin hayatım. Yani sana hamile olduğumu söylediğimden beri, bu bebek haberini verdiğimden beri bir değiştin. Böyle bir baba olma rollerine girdin. Benim üzerime titremeye başladın. Ama gerçekten gerek yok aşkım. İyiyim ben. Hem bu bizim üçüncü çocuğumuz. Daha önce iki kere anne baba olduk biz. Tecrübeliyiz bu konuda. Ne yapılması gerektiğini iyi biliyorum ben. Merak etme, benim için bu kadar endişelenme. Çocuklara falan da öyle tembihliyorsun onları. Gerek yok böyle şeylere hayatım, iyiyim ben. Ne bileyim aşkım, sana bir şey olacak diye çok korkuyorum ben. Şimdi bu bebek haberi de çok ani gelişince yani ne olduğunu anlamadım ben. Aşkım anlıyorum seni de. Evet çok haklısın. Bu bebek haberi biraz ani gelişti. Hiçbirimiz beklemiyorduk bunu. Haklısın o konuda. Ben de seninle aynı hisleri yaşıyorum. Ama atlatacağız yavaş yavaş hayatım. Merak etme. Ben iyiyim. Tamam mı? Tamam ama kendini çok yorma. Tamam. Hem sen artık gitsene işe hadi. Tamam gideceğim de seni evde yalnız bırakmak istemiyorum ya. Acaba anneni mi arasak? Annen gelse dursa akşama kadar. Hayatım ne gerek var? Aa, kocaman kadınım ben. Evde yalnız başıma duramayacak mıyım? Yok aşkım ondan demedim. Şimdi bir şey olur falan yani bebeğe bir şey olur, sana bir şey olur. Evde yalnız bırakmak istemiyorum ben seni. Hayatım gerek yok böyle bir şeye. İyiyim ben, merak etme. Aa, kocaman kadınım ben. Evde tek başıma kalabilirim. Hayatım kalabilirsin tabii de. Ne bileyim acaba annen mi gelseydi? Gerek yok hayatım, gerek yok, merak etme. Hem bugün bebeğin eşyalarını sipariş ettim, onları getirecekler. Nasıl yani? Kargocular mı gelecek? Evet, bebeğin beşiğini falan sipariş etmiştim. Onları gelip kuracaklar. E hayatım niye bu kadar acele ettin? Beraber gidip alırdık. Ne bileyim ya, önceden halledeyim istedim. Çıksın aradan istedim. İyi peki sen bilirsin de istersen kalabilirim bak, kargocularla falan yalnız kalma burada. Ay hayatım saçmalama. Aa Ali. <laughs> Ay iyice pimpirikli bir baba oldun sen. Hayatım merak etme, iyiyim ben, tamam mı? Hem bugün öğleden sonra Duru ile Büşra da gelecek. Evde yalnız olmayacağım, merak etme. He iyi tamam bari. Söyle de ben gelene kadar yalnız bırakmasınlar seni. Tamam söylerim hayatım, merak etme. Merak etme sen, tamam mı? Hadi sen git işe, merak etme, ben iyiyim. İyi tamam, bir şey olursa hemen arıyorsun. Tamam aşkım arayacağım. Hadi git sen hadi. Hayırlı işler. Allah'ım ya Rabbim ya. Ah Ali ya. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Durucuğum, canım hoş geldin. Hoş bulduk canım. Büşra'cığım, canım. Nasılsın? İyiyim. Hoş geldiniz. <laughs> Hoş bulduk. Gelin.
Gelin canım, geçin. Durucuğum, ne haber canım? Nasılsın? <laughs> İyiyim Büşra'cığım, gayet iyiyim. <laughs> İyi olmaz mı ya? Baksana şuna, yüzünde hamile güzelliği var. Ya. <laughs> Ay Duru ya, bu hamilelik haberi ne kadar güzel oldu ya. Yani bilmem ki. Nasıl bilmem ki? Kızım sen hala üzülüyor musun hamile olduğuna? Yok yani üzülmüyorum da. Bilmiyorum, yine de bir içim değişik yani. Ay Duru'cum saçmalama ya. Allah Allah ya, bundan güzel haber mi var ya? Bak üçüncü kez anne olacaksın. Çocukların abi abla olacak. Ali tekrardan baba olacak. Ne kadar güzel bir haber bu. Niye sevinmiyorsun? Ya yok öyle değil tam olarak. Tabii ki seviniyorum. Yani yeniden anne oluyorum ben. Bu çok değerli tabii ki benim için. Yine de çok seviniyorum tabii ama bilmiyorum, içim yine bir garip. Yani bu yaştan sonra ben o çocuğa nasıl bakacağım? Bilmiyorum yani abisine ablasına baktığım gibi onu da aynı enerjiyle, aynı mutlulukla, aynı sevgiyle büyütebilir miyim? Onu bilmiyorum. Ay canım saçmalama ya. Sen dünyanın en sevgi dolu annesisin. Çocuklarını ne güzel büyüttün bak. Sevgi içinde büyüttün onları. Ne güzel bir annesin sen. Bu çocuğuna da yine aynı o şekilde bakıp büyüteceksin. Merak etme. Evet Duru'cum, korkuların olmasın. Yani tamam şu anda evet daha yeni hamilesin. Bazı korkuların, endişelerin olabilir. Hepimizde oldu. Hepimiz yaşadık bunu. İlk zamanlarda çok normal bu duygular. Ama merak etme, zamanla alışacaksın. Ve emin ol, sen bu çocuğuna da çok güzel bir şekilde bakacaksın. Sen çok güzel bir annesin. Bak Yusuf'la Beren'i ne güzel baktın, büyüttün. Koca adam ettin onları. Bu çocuğuna da gayet güzel büyütüp bakacaksın, merak etme. Evet Duru'cum, hem bak biz de senin yanındayız. Biz de sana destek oluruz. Yorulduğun zaman biz gelip bakarız bebeğe. Sen biraz gider dinlenirsin. He? Ya orası öyle tabii ki. Çok teşekkür ederim size de. Ama bilmiyorum, benim kendi içimde aşamadığım bazı problemlerim, bazı kaygılarım falan var. Merak etme, o kaygılar zamanla geçecek, tamam mı? Sen dünyanın en güzel annesisin. Merak etme. <laughs> Sağ olun kızlar. Aa, canım benim. Nasıl gidiyor? Vallahi benim için güzel gidiyor açıkçası. Benim için hiçbir sıkıntı yok. Hiçbir şey yok benim açımdan. Çocuklar heyecanlı ama Ali onlardan da heyecanlı. Aa, niye? Ne bileyim yani böyle sanki daha ilk çocuğumuz oluyormuş gibi heyecanlı Ali. Oradan oraya koşuyor, oradan oraya koşuyor. Bugün çocuklara dedi ki 9 ay boyunca anneniz dinlenecek, bütün ev işlerini siz yapacaksınız dedi çocuklara. <laughs> Ali'ye bak sen ya, şimdiden yeni baba havalarına girmiş. Evet ben de onu diyorum işte. Yani çok heyecanlı. Eli ayağına dolaşıyor. Ne yapacağını bilemiyor. Yani ben Ali'nin böyle olacağını bilseydim gerçekten önceden önlemimi alırdım yani. Daha sanki ilk çocuğumuzmuş gibi heyecanlı.
<laughs> Olur öyle şeyler canım, zamanla o da alışır. Hem sizin üçüncü çocuğunuz bu. Evet, Ali'nin alışık olması lazım. Evet, ben de öyle sanıyordum da alışık değilmiş. Yani aynı ilk günkü gibi, ilk çocuğumuzdaki gibi heyecanla eli ayağına dolaşıyor. Şu rafı devirdi falan sabah heyecandan. Yani bilmiyorum, bir garip. Çocuklarla değil de Ali ile başım belada. <laughs> Zamanla alışır o da. Evet evet, merak etme. <laughs> İnşallah öyle olur. Aa, bu kim Duru'cum? Misafirin mi vardı? Biz yanlış bir zamanda mı geldik? Yok canım, olur mu öyle şey? Bebek odası kurulumu için gelmişlerdir. Aa, bugün mü kurulacak bebeğin odası? <laughs> Evet, bugünden kurulacak. Ben gidip kapıya bakayım. Çıkırt. Merhaba. Merhaba, iyi günler. Duru Hanım değil mi? Evet, evet benim. Biz bebek mağazasından geliyoruz. Bir bebek odası montajı kurulumu olacakmış galiba. Evet, evet ben de sizi bekliyordum. Buyurun. Tamam, arkadaşlar geçsinler. Kurulumu yapalım. Tamamdır, buyurun.